İlk yargı paketi ceza adaleti sistemi ile ilgili olarak soruşturma, kovuşturma ve infaz aşaması ile ilgili ceza adaletini daha etkin hale getirecek.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Hatay'da Erzin ve Samandağ Adalet binalarının temel atma töreninde konuştu.
Suçla mücadeleyi daha etkin hale getirecek. Çok kritik bir dönemde özellikle infaz sistemiyle ilgili olarak basından gelen ve uygulamadan gelen
Gündeminde ceza adalet sistemine ilişkin hazırlanan yeni düzenlemeler ve son günlerde kamuoyunda yer bulan iddialar vardı. Yeni yargı paketine ilişkin ilk düzenlemelerin ceza adalet sistemiyle ilgili olacağını belirten Tunç, suçla mücadelenin daha etkin hale getirileceğini söyledi. Ancak bazı basın organlarında çıkan haberlere hedef aldı.
ceza adaletini daha etkin hale getirecek. Suçla mücadeleyi daha etkin hale getirecek. Toplumun huzur ve barışına kasteden suçlar bakımından yeniden değerlendirmeleri sağlayacak önemli düzenlemeler var.
Tunç, bu tür iddiaların halkı yanıltmak ve yeni düzenlemeleri karalamak amacıyla kasıtlı olarak yayıldığını vurguladı. Özellikle infaz sistemiyle ilgili gelen talepler doğrultusunda düzenlemeler üzerinde çalışıldığını belirten bakan, 55 bin kişiye af geleceği yönündeki haberlerin de gerçeği yansıtmadığını ifade etti.
Basında özellikle dün bazı televizyon kanallarında ceza adaleti sistemiyle ilgili olarak hazırlamış olduğumuz taslakla ilgili olarak dezenformasyon amaçlı bazı paylaşımlarda bulunuldu. Kesinlikle bunlara inanmayın.